Diyet.
Yarıştan sonra hemen küre girdim. Şu an kürümden bahsedeyim.
Şimdi bugün brownie ve sufle tarzı. Ona yakın bir kek yapacağız. Şekersiz olacak. Evet, biraz devam et bakalım.
Dökülecek he.
<laughs> Zapt edemiyorum.
Bir şey diyeceğim, üstüne geldi.
Kaldır. Tabağı kendi.
Lan, <laughs> lan ne oluyor?
Aşkım az açık, çok <laughs> değil.
<laughs> Sunuma bakar mısın yalnız?
Ne yapabilirim?
Hacer şu an daha hani sık besleniyor bana göre.
Evet.
Bahset biraz düzeninden. doksan bir kiloyum. Zaten ben üç günlerle definisyona başlıyorum.
E, bir gün aynaya baktığımda bacağımın arkasında hayatımda ilk defa selülit gördüm ve ağlamaya başladım. <laughs> Artık yeter, bana yedirme diye.
Anlat.
Başladık mı? Günaydınlar. Şimdi kahvaltı yap... <laughs> Hayır ya, gülme. Tekrar burayı kesersin sen.
<laughs>
<laughs> Aşkım sen gülüyorsun.
Ama öyle bir günaydınlar dedik ki aşkım. <laughs> Neyse sıkıntı yok.
Tamam, sen söyle günaydınları.
Tamam tamam oldu ya işte, girdik videoya şu an. Sıkıntı yok, anlatabilirsin aşkım, devam et.
Anlatmıyorum hiçbir şey.
Neden?
İşte.
<laughs>
<laughs> Anlatıyorum, tamam. Günaydınlar. Bugün şekersiz kek yapacağız kahvaltı için.
Kek yapacağız evet.
Bir de daha sonrasında günlük yiyeceğimiz öğünlerimiz için malzeme alacağız. <laughs> Kahvaltımızda şekersiz, hayır, şekersiz brownie var.
Kahvaltıda mı? Tost. Tamam o ara öğün aşkım. Bizim bir tostumuz var şimdi Hamza'yla. Akar yani.
Tamam, siz bir, bir tost yersiniz ben keki yapana kadar.
Tost akar. Aynen.
Brownie yapacağım.
Evet kesinlikle. Yanında bir on yumurta kankacığım.
Ama kepek ekmeği.
Fix kahvaltımız.
<laughs> Kepek ekmeğiyle. Yanında şekersiz içecek.
Tabii diyetteyiz.
Kesin.
<laughs> Akar evet, güzel olur.
<laughs> Aynen akar. Ben de işte brownie yapacağım size daha sonrasında yiyebilmeniz için.
Üf, ama var ya efsane oluyor. Bak net diyorum, ayırt edemezsin normal kekten.
<laughs>
Çok iyi oluyor. Hadi geçelim. Sen seç. Ama hoştur bence, güzeldir yani.
Evet.
kırk liraya düşmüş.
Seçimleri ben yapıyorum genelde. Çünkü Barkın'dan maydanoz al diyorsun, en çürük maydanozu alıp geliyor. Ya da köfte. Dünkü köfte nasıldı?
Güzeldi. Şimdi yarım kilo tavuk.
Bunlar nasıl?
Bunlar dandik aşkım.
Antiş.
Köfteyi o zaman sepetten alırız. Bizim oradan alırız.
Güzel mi ki?
Oranın köftesi iyi. Bunlar güzel olmuyor paketli olanlar. Bu elli gram on T L. Bu yüz gram elli T L. Nasıl?
Güzel. Morunda muhtemelen patates, mor patatesin falan bir şeyidir.
<laughs> Başka aşkım ne alacağız?
Tarife bakıp hemen dönüyorum.
Kopya mı çekiyorsunuz hocam bugün?
Şimdi yumurtamız var, unumuz, yulaf unumuz var, kakaomuz var. Tamam, süper. İsterseniz içine şekersiz çikolata koyabilirim.
O olur. Güzel olur. O Ülker'inkini diyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Tamam onu da al.
O zaman sana bundan alayım.
Olmaz mı? Başka ne var? Evde ne var?
Limonata aldım.
Gazoz var evde.
Evet.
Limonata aldık.
Tamam yeter o zaman. Favori şekersiz içeceği karpuzlu Monster.
Kesinlikle.
Değil mi? Onun bir de yeşil elmalısını içmiştim. O çok iyi.
Ama o burada yok.
Evet.
İspanya'da içmiştim onu. Benim de gerçekten karpuzlu Monster. Ondan sonra ama Çamlıca.
Abi beyaz varken niye?
Karpuzluyu denedin mi sen?
Beyazı güzel değil ya. Beyazı iyi değil.
Çok daha güzel bence.
Karpuzu daha iyi.
Sen beyazı mı seviyorsun? Beyazı neyli bu arada?
Beyazı karışık meyveli sanırım.
Kameraman olarak halka seslenmek istiyorum. En iyisi Beyaz Monster'dır, ötesi yoktur. Yok bir de gelmiş. Bu muydu?
Tamam, herkes o zaman yorumlara hangisini sevdiğini yazsın.
Beyaz Monster tek alır ya.
Karpuz her türlü bence.
Alışverişimizi yaptık. Şimdi eve gidiyoruz. Kahvaltımızı hazırlayacağız. Daha sonrasında kekimizi yapacağız. Kek tarifini orada yaparken, şimdi değil. Hamza sana da vereyim bir tane.
Evet.
Getirsin.
Bak lense çarptı. Senin yüzünden.
Efendim? Lense mi çarptı?
Lense çarptı.
Evet, afiyet olsun. Eline sağlık Barkın.
Afiyet olsun.
Bugün kahvaltı Barkın'dandı. Keki ben yapacağım için beni çok yormadı. <laughs> Kahvaltıyı da ben yapayım dedi.
Afiyet olsun. Evet Hacer Hocam, kekimizde ne var tarifimizde?
Şimdi bugün brownie ve sufle tarzı. Ona yakın bir kek yapacağız. üç yumurta var.
Yani
Şekersiz olacak.
pek
Ondan sonrasında protein tozumuz var. Sonrasında süt var.
çok iyi.
Zeytinyağımız var.
Bu hurmalı yulaf.
Yulafımız var.
Bunu biz robottan geçirdik.
Yani şöyle, hurmalı vardı bizde, onu kullanıyoruz. Sade varsa sade de kullanabilirsiniz.
Evet.
Biz robottan geçirdik bunu.
Genelde o ince öğütülmüş olana daha iyi oluyor kekler falan.
Evet. Pirinç unumuz var.
Bunu Hamziş getirdi.
Evet, Hamza getirdi onu.
Allah!
<laughs>
Hindistan cevizli. Çok iyi kokuyor ama baktın değil mi?
Evet, çok güzel kokuyor.
Bundan ne kadar koyacağız? Kaç ölçek?
Yani onu göz kararı, kıvam alana kadar devam edeceğiz.
Hı, anladım. Tamam.
Daha sonrasında yüz, bunda şeker yok değil mi? Yüzde yüz bitterde.
Evet, şekersiz olan Ülker'in şekersiz bitteri.
Evet. Ülkenin şekersiz bitteri. Muzumuz var tatlandırmak için. Fıstık ezmemiz var. Bu kadar.
<laughs> Evet.
Şimdi başlıyoruz. Öncelikle şunu yapacağız. Yumurtayla protein tozunu çırpıp kabarması için bayağı bir çırpacağız yani. Ben bunu kırmak için ama <laughs> bunu al.
Aldım. İçeri götürüyorum.
Daha sonrasında ilk bunu köpürtüyorum çırpıp. Kabarması için yapıyorum bunu da. Hindistan cevizinin kokusu nasıl geliyor?
Evet, bayağı yoğun geliyor.
Evet, gerçekten bayağı yoğun. Daha önce yemiş miydin şekersiz kek? İlk defa mı? <laughs> Aşkım şimdi şundan koyar mısın fıstık ezmesi içine?
Tamam. Ne kadar? Bir kaşık mı?
İki kaşık koy. Normalde bu aşamada şeker koyuyoruz. Ee, kek kabarsın diye. Fakat biz şeker kullanmayacağımız için fıstık ezmesi koyacağız.
Pek diyet kek olmadı sanki. Biraz böyle bal keki falan.
Bu bulk keki, diyet kek değil.
<laughs> Kilo alma dönemi için falan oldu sanki, değil mi?
Bu Barkın'ın zaten kilo alma döneminde sürekli her sabah yemek istediği, benim de canım ne zaman isterse yaptığım kek.
<laughs> Ama iyi oluyor harbiden. Yani bunun sayesinde şekeri bıraktım bir ara. Değil mi?
Tatlı yemiyordum, bunu yiyordum sadece.
Evet. Şimdi süt koyacağız.
Süt mü?
Bu da badem sütü.
Tam
Şekersiz badem sütü. Bir bardak dökebilirsin.
ben de ilk kez izliyorum yaparken.
Değil mi? Normalde sadece yiyor.
<laughs>
Beni ilk defa izliyor şu an. Yağı koy.
Harbiden yapmayı bilmiyorum ya.
Zeytinyağını koyuyoruz.
Hepsini dökeyim mi bunu?
Yarısını dök. Tamam, yeterli. Biraz daha dök ya da. Tam böyle şey olsun, yarım. Hayır, tamam. <chuckles> Hayır, tamam. Evet, biraz devam et bakalım. Barkıncığım.
Ne aşkım? Ben tutayım mı?
Tut, devam et.
Allah. Dökülecek he.
<laughs> Zapt edemiyor.
Bir şey diyeceğim, üstüne geldi.
Barkın, çok dibine şey yapmayacaksın. Kaldır. Tabağı kendin.
Ananı sikeyim. <laughs> Lan ne oluyor?
Çok başarısız.
Bir şey diyeceğim, niye böyle oldu? Dur bir dakika ya, ben yapıyordum bunu normalde.
Ya sen
Sen çok açmışsın ha.
yapıyordun bunu. Aşkım az açık, çok değil.
<laughs> Niye böyle oluyor?
Çüş ya. Hızlı olsun.
İnanmıyorum sana Barkın.
<laughs>
Bak olmuyor bir şey, gördün mü? Dibine koymadığım için olmuyor.
Anladım. Sen bana söyle, ben dökme işlemini yapayım sadece lütfen.
Tamam, sen <chuckles> biraz daha koy. Şimdi pirinç unundan koyuyoruz. Ben iki ölçek koydum. Devam edeceğiz.
Yeter mi?
Bir tane daha. Beş tane olsun. Dört oldu. Son. Süper. Tamam, yeter.
Bu da benden.
Barkın çok olsun diye böyle sürekli malzemeyi çoğaltıyor bir de.
<laughs> Yulaf mı şimdi hocam?
Bekle. Önce şunu bir... Her yerimi un yaptın. Her yerimi.
Üf, çok iyi oldu he. Direkt böyle bile yenir bu. Değil mi bebeğim?
Yenir aşkım.
Şimdi yulaf.
Biraz yulaf dökelim. Çok değil ama böyle bir avuç kadar.
Bu kadar iyi mi?
Evet, gayet.
Biraz daha.
Yalnız yeter. Ee, pirinç ununun kıvamı gerçekten çok güzelmiş. Hemen kıvam aldım çünkü.
Evet.
Normalde biz diğer pirinç unlarından kullanıyoruz. O bu kadar net kıvam almıyor. Evet, birazcık da protein tozu şimdi. Bir ölçek kadar protein tozu koyacağız.
Bir ölçek.
Bir ölçek. Tamam.
Bunu atmasak da olur aslında da işte tat versin diye.
Evet, biz tat versin diye atıyoruz yani hani. Yoksa kullanmasak da olur.
Kakao mu?
Evet.
Tamam. Ne kadar?
Sen koy, ben göz kararı tamam diyeceğim sana.
Yeter mi?
Devam et. Biraz daha. Tamamdır. En sonunda kabartma tozunu koyup borcama dökeceğiz. Sonrasında fırına atacağız.
Muz.
Muz atalım içine. Şu an zaten yeteri kadar malzeme var içinde. Muzu da üstüne koyalım. <laughs> Barkın her şeyin olmasını istiyor içinde.
Güzel oluyor ama muz koyunca.
Sunu. Sunu.
Onu sunumda kullanacağız.
Evet doğru, evet. Önemli.
İki tane koyalım çünkü şeker kullandığında zaten kek kabarıyor. Biz şeker kullanmadığımız için kabartma tozunu koyalım ki kabarsın.
Aha.
Tamamdır.
Yeter değil mi? Çok böyle sürmüyorum.
Kenarlarına da sür, yapışmasın. Bunun kenarlarını topluyorum içine.
Şimdi bir de buna sos yapacaksın değil mi?
Evet, üstüne sos yapacağız.
Islak kek olacak.
Islak ve böyle brownie ıslak, sufle tarzı bir şey oldu işte.
Dök dök güzel duruyor.
Evet, ne kadar duruyordu fırında Barkın?
Hazır mı hocam? yirmi dakika atıyorum hemen. Kaç derece ayarlayayım?
Diyelim.
yüz seksen.
yüz seksen iyidir.
Tamamdır. O zaman ben götürüyorum kekimizi.
Şimdi bir bardak süt kullanıyorum. Yine badem sütü. Sosu için bunları kullanıyorum. Sosunu yapacağım. Çok az böyle iki kaşık, iki yemek kaşığı zeytinyağı koydum sosu için. Çikolatalar içinde eriyecek. Isıyla kalmış olmaz. Birazcık tuz atacağım. Çok az bir şey. Tuzunu açıyorum. Tüm ürünler birbirine karışana kadar karıştırıyorum.
<laughs>
Kısık da evet. Çünkü çikolatalar dibine yapışmasın diye. Önce kesiyoruz.
Allah kaşık içine düştü.
İyi ki bir şey yap dedik sana ya. Kesmemin nedeni daha iyi ıslanabilsin diye her bölgesi. Bunu nasıl becerdim? Şimdi yaptığım sosu sıcak sıcak döküyoruz.
Çok Yiyorum.
Soğumasını bekleyeceğiz şimdi.
Tamam mı?
Barkın şimdi.
Beklemek zorundayım.
Evet, yemişti şimdi.
Beklemek.
Beklemek en sevmediği şey zaten. Şu nasıl akışkan kıvamı göster Hamza'ya. <laughs>
Ama iyi duruyor harbiden. Üf, bir şey değil mi?
Hamza tadına bakman gerek. Gel.
Aşırı iyi olmuş.
Yorumlarını merak ediyorum. Gel çabuk söyle bakayım yorumlarını. Nasıl tadı? Hı? Beğendin mi?
Hayır. <laughs>
Beğenmedin mi?
O iyi olmuş ya. Şaka yapıyorum. Güzel olmuş ben beğendim.
Güzel olmuş değil mi?
Bu kaç kaloridir böyle?
Bu mu? Bu yüksek ya.
Bin kalori var mıdır?
Var mıdır Hamza? Bin kalori.
Her gün bin kaloriyi buradan alsam çok iyi. Yani biraz geç uyandık bugün. Dinlenme günüydü zaten. Evet, bir de şimdi bu hafta yeni işe başladık daha. Yeni bir düzenimiz oturdu böyle. Yorucu geçiyor biraz. Salon da bayağı kalabalık. Sezon olduğu için dersler falan. Yavaş yavaş yoğunlaşıyoruz. Bu hafta da gene öyle hani dinlenme haftası gibiydi bizim için. Şimdi daha sonrasında bu haftadan sonra güzel diyetimize falan her şeye başlayacağız yeniden.
Evet.
Acer şu an daha hani sık besleniyor bana göre.
Evet.
Bahset biraz düzeninden.
Benim kısıtlı ona göre tabii ki de. Şu an iki yüz gram baldo yiyeceğim.
Evet.
Çünkü bir bulk yapacağım Barkın'la birlikte. dört yüz elli beş yüz gram protein alacağım. Yumurtam var beş tane. elli gram yulaf yerim. Onun dışında fıstık ezmesi, salata falan. Hindi kullanıyorum bir de protein, genelde söylemiştim bunu zaten. Kalori hesabı yapmıyorum. Yani hani hep böyle bir hocayla falan ya da Barkın'la oturduğumda bana yarayacak şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Yani kalori hesabı yapmadan, daha temiz beslenerek, yiyebildiğimi, yakabildiğim şeyler. O şekilde benimki. Zaten çok değişmiyor. Benimkinde çok değişiklik olmuyor. Bir tek diyet döneminde çok düşük miktarlar yiyorum. Onun dışında hep aynı.
Evet.
Barkın'ın daha çeşitli.
Ben şu an bir dört bini geçmeye çalışıyorum. Yani sabah kahvaltım evde oluyor zaten. Yumurta, işte ekmek genelde, peynir, zeytin o şekilde. Yanıma beş yüz gram pirinç yapıyorum. Yani üstünü yiyemiyorum. Çok öyle altı yüzleri, yedi yüzleri olmuyor, gitmiyor. beş yüz gram pirinç götürüyorum. İşte bir kilo tavuk olur. Değişiyor yani. Et oluyor bazen. Balık ekliyorum. Gün içinde sürekli ama meyvedir. Meyve çok yiyorum.
Bunlar çok tüketiyoruz.
Günde yani en az iki kilo meyve yemeye çalışıyorum. Onun haricinde başka bir şey yok. Tavuk, pilav, meyve ve sabah kahvaltım var.
Evet.
Kalori dört bini geçiyorum.
dört gün geçmeye çalışıyor.
dört bin, dört bin beş yüz alıyorumdur. Yani altı genelde bende sabit kalıyor kilom. Şu anda doksan bir kiloyum. Zaten ben üç günlerle definisyona başlıyorum. Şu anda dört bin, dört bin beş yüz anca.
Yüksek tutması gerekiyor.
Zaten haftada bir bozuyorum. Ev yemekleri şudur budur yiyorum yani. Böyle sürekli tavuk pilav gitmiyorum.
Ya Barkın daha çok bozuyor zaten. Yani onun vücudu daha çok böyle yemeğe müsait olduğu için yediğinde sıkıntı yaşamıyor. Ben onun gibi değilim. Ben hemen kilo alıyorum. Hızlı kilo veriyorum ama hemen de alıyorum. O bozabiliyor, o yüzden onun için sıkıntı olmuyor.
<laughs> İlk tanıştığımızda beraber nasıl kilo aldırmıştım sana.
Ben ilk tanıştığımda Barkın'la elli üç kiloydum.
<laughs>
elli üç elli dört kilo arasındaydım. Sonra bir ayda yedi kilo aldım onunla birlikte. Sürekli yemek yiyoruz. Ve bir gün aynaya baktığımda bacağımın arkasında hayatımda ilk defa selülit gördüm. Ve ağlamaya başladım. <laughs> Artık yeter bana yedirme diye.
Çünkü o iyi, ona hiçbir şey olmuyor. Ama ben düzenimden ufacık bir şaşayım. Kardiyomu falan keseyim mesela. Hemen böyle geriye atmaya başlıyor beni. Benim düzenim hep sabit olmalı, olması gerekiyor. Bir de mesela bende şey de var. Barkın o konuda çok rahat. Bugün bozunca yarın diyete devam ediyor, edebiliyor. Ben bozduğumda vicdan azabı çekiyorum ve psikolojikman hiç iyi hissetmiyorum. Onu Barkın iyi başarıyor ama.
Evet, sen de böyle bir, bir bozdun mu bitti, tamam daha.
Yani psikolojim çok bozuyor.
Geri dönüş çok zor. Benim için çok takmıyorum böyle şeyler.
Barkın o kadar şey değil bu konuda. Yani rahat yapıyor. Benim şey oluyor. Vicdanım rahatsız oluyor. <laughs> Üç gün onu söylüyorum sonra. <laughs> Diyet
Yarıştan sonra hemen küre girdim. Şu an kürümden bahsedeyim. İlk hafta pazartesi günü testosteron enant.
küründen bahsediyorum.
Evet. Çarşamba Sustanon, cuma günü Primobolan'la başladım. Şu an ikinci hafta bitti. Dün haftanın son enjeksiyonunu yapmıştım. Evet. Pazartesi günü Primobolan, Sustanon, çarşamba, cuma enantmış pardon. Şu an ikinci hafta bitti. İkinci haftayı da şöyle bitirdim. Pazartesi Rimo, salı Sustanon, çarşamba enant, perşembe Rimo, cuma Sustanon, cumartesi enant. Yani biraz karışık, unutmam <laughs> normal o yüzden. Şimdi diğer haftayı da bu şekilde bitireceğim. Aynı bu saydığım gibi. Sonraki hafta böyle bir ufak yükseliyor. Sonrasında zaten farklı bir cycle'a geçeceğim. Bir ay şimdilik böyle bakalım. Şu an haftada iki enant, iki Sustanon alıyorum. iki enant, iki Sustanon, iki Primobolan şu an. Diğer haftada aynı. Diğer hafta hepsi birer M L daha yükselecek. Sonra zaten cycle değişiyor. Yani seksen üç kilo podyum yapmıştım. E tabii ki hani yarış sonrası zaten kilo artışı normal. doksan bir doksan iki kiloyum şu an. Yani hedefim bu ayı şöyle bir doksan altı doksan yedi bitirmek. Bu kürü yani. Sonrasında zaten devam yani. Şu an dokuz ayım var. Hani dört beş ay bu şekilde geçecek. Eksikleri kapatmakla uğraşıyorum. Öncesinde hani aslında biraz çok bilinçsiz antrenman yaptım. Yaptığım dönemler oldu yani.
Evet.
Hani omuz yapmıyordum, göğüs yapıyordum falan. Hani artık bazı şeyler böyle yaş oturdukça da bende böyle değişti.
Bir de Barkın'ın mesela morali bozuk olsun ya da yorgun olsun gidip göğüs çalışıyor. Ona kolay geliyor.
Göğüs çalışmayı çok seviyorum, evet.
Mesela omuz günü illa morali bozuk oluyor ya da yapmak istemiyor. O yüzden hep göğüs çalışıyor.
<laughs> Şu an haftada bir gün göğüs yapıyorum.
Omuzu çok şey yapıyordu. Evet.
Kesinlikle başka yok. İki omuz, iki bacak, bir sırt.
Aynen öyle.
Sırtta da eksik bölgelere daha çok deadliftler falan hiç yani yoktu antrenmanımda. Onları eklemeye başladım eksikler için.
Evet.
Bacak sol dizimde bir sıkıntı var.
Başarılı.
Çok uzun zamandır. Yani çocukken daha oluşmuştu. Bayağı bir ağrıyor ama bakalım onun üstüne gitmem lazım. N P C için çünkü çok önemli. Şortlar kısalıyormuş. O bacak eksiğini kapatacağım sekiz dokuz ay içinde. Bakalım her şey inşallah iyi olacak.
Orada da Barkın'ın kupaları var. Hep gösterebiliriz.
En sevdiğin kupan hangisi?
En sevdiğim herhalde şu ilk overall kupamdır. Şu çok iyi. Şu.
İlk overall kupan mı?
Evet. Ama en güzeli hani görüntü olarak dersen İstanbul'da verdikleri. Bir de bunda <laughs> klasik vücut geliştirme yazıyor. Hiç alakası yok. Karıştırmışlar.
Evet, yanlış yapmış.
<laughs> Ben de eve gelince fark ettim ama bir şey demedim, olsun. Bir tane de klasik olsun, ne olacak? İyi oldu hatta. <laughs>
<laughs> Klasikler arasından.
Klasikte ilk ve son kupa.
Senin için. <laughs> Başım döne döne. <laughs> Muz kesiyorum. Senin de muzun var içeride. <laughs> Hamza çekmesin yeter.
Evet.
Evet diyor bu da. En son halini çek Hamza. Bekle süsleyeyim.
Sen, senin inadına atacak bunları, bilmiyor musun gibi devam etme.
Ne yapacak?
Senin inadına atıyor sonra.
Kes, kes, bazı yerleri kesiyorum.
Kes diyorum, kesmiyor. İnadına oraya atıyor.
Sunuma bakar mısın yalnız?
Ne yapabilirim?
Çok güzel.
Getirdiğiniz şeyler bunlar ve sana dedim ki kek biraz daha pişsin dedim. Sen dedin ki oldu oldu. Yine
Ama ben böyle seviyorum kıvamını.
yine acele ettin ki yemek için.
Yemin ederim kıvamı daha güzel oluyor.
Ama kıvam güzel olunca bak daha tabaktan alıp buraya taşıyamıyorum.
Ama olsun aşkım, kıvamı iyi oluyor. Çünkü pirinç unuyla yaptık. Zaten çok pişmesine gerek yok ki onun. Brownie adı üstünde. Brownie.
Sufle.
Sufle. O da olur.
Islak kek de oluyor. İçi de oluyor buna. Tamam Hamza gel yemeğini ye.
Kamerayı da kapat.
Tamam.
Evet, patatesi soyuyorum. Fırına atacağım zaten. Bak böyle güzel oluyor.
Evet, çünkü içi şey daha yumuşak oluyor. Sonra yanına köfte mi yapacaksın?
Evet.
Kaç, kaç gram kaç gram patates?
Bir de pilav.
Vallahi bir kilo vardır herhalde bu.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu ne kadar kalın?
Tam öyle güzel oluyor, güzel.
Tam güzel dedik de bu kadar da demedik yani. Biri böyle. Biri böyle. Sonra biri şöyle. Arkamıza Türk kahvesi yaptım. Sanki biraz acı.
Gayet, gayet ayarında.
Çok tuz koymuş. Ay.
Tuz mu? <laughs>
Yoksa, yoksa ağzından mı kaçırdı?
Kahve koymuş.
Yoksa evlilik teklifi miydi?
Evlenme teklif ettim sana.
O istemedi oluyor kanka.
İsteme neden önce oluyor? Evlenme teklifinden sonra oluyor işte.
Evlenme teklifi ederken ama yok yani öyle bir şey sonuçta, onu demek istedim.
Oğlum öyle isteyeceksin.
Evet, şimdi köfte yaptı Barkın. Pilav yaptı. Tatlı patates yaptı. Menü güzel. Beğendim.
Beğendiniz mi?
Evet, sen Hamza?
Deneyeceğim.
Bundan mı içeceksin, ayran mı? Son öğün evet. Artık yeter. Evet aşkım. Kapanış. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Hmm, hmm, yok.
<laughs>
Her şey çok güzeldi. Eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Senin eline sağlık.
<laughs>
Kek tarifi için.
Rica ederim. Deneyenler bildirsin nasıl olduğunu. Ben çok severek yapıyorum bunu. Güzeldi ama değil mi?
Evet, çok iyi.
Hamza da beğendi. Yediğim en güzel kek diyor.
<laughs>
<laughs> Parmaklarını yiyecekler de zor tuttu. Aa, bizim mikrofonumuz nerede?
Arkamda
Bende var.
Nerede anne? Yok aşkım, sende.
var var içeride bir yerde.
O ben mi? Allah.
Konuşunca ben burada görüyorum konuştu.
<laughs>
Allah Allah. Bence onun içinde bir yerde yok.
Burada bir yerdedir o zaman.
Burada bir yerde.
Yakınımdadır.
Aynen.
E oradaymış.
Ha bak, gördün mü? Neyse, benim de sesim gidiyordur. Senin gidiyorsun. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok bir saniye.
Günü tamamlıyor muyuz?
Evet. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere o zaman.
Bir dur ya. <laughs>
<laughs>
Bir an önce kapatalım, yemek yiyelim diyor Barkın.
Harbiden.
<laughs> Çok mu acıktın?
Çok çalıştık bugün.
Evet.
Yorulduk.
Yorulduk. Güzel yorulduk. <laughs> Tamam o zaman. Biz de yemeğimizi yiyelim. Bir sonraki videoda artık.
Ne yaparız? Kol idmanı.
Aynen, bir kol idmanı yapalım.
Kol mu?
Olur.
Tamam. Bir sonraki antrenman şey pardon videoda kol antrenmanı. Biceps mi triceps mi? İkisi mi?
İkisi.
Güzel. Tamam, anlaştık.
Anlaştık hocam. Bay bay.
<laughs>